Güzel bir Varşova gününden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Polonya ehliyetim basılmış. Krakow'a onu almaya gidiyorum. Saat 5:36. Yola çıktım. Bu esnada Polonya'da dil bilmeden Uber'de çalışabilir miyiz gibi sorular çok fazla gelmiş. Onu yanıtlamak istedim. Arkadaşlar, aslında bunun cevabı tam olarak sizde. Ben size sorunlardan bahsedeceğim. Siz dil bilmeden bunları çözüp çözemeyeceğinize siz karar vereceksiniz. Mesela örneğin Uber'den bir yolculuk çağrısı aldınız. Gittiniz fakat yolcu alım konumunu yanlış işaretlemiş. Normalde Uber'de GPS ikonu çıkıyor. Yolcunun tam olarak nerede durduğunu gösteriyor size. Fakat bazı yolcular bu özelliği kapatıyor ve alım konum neresi işaretliyse siz oraya gidiyorsunuz ve bulamıyorsunuz birbirinizi. Uber'in şöyle bir özelliği var aslında. Bolt'un da var. Uygulama içerisinden siz yolcuya mesaj attığınızda Türkçe bir şekilde yolcu hangi dile çevirdiyse o dilde ona gidiyor mesaj. Ya da yolcu size hangi dilde mesaj atarsa Türkçe olarak size mesaj geliyor. Ne demek istediğini anlayabiliyorsunuz. Fakat bazen çeviri düzgün çalışmıyor. Bu gibi durumlarda anlaşamıyorsunuz. Ya da yolcu sizi arayabiliyor. Siz yolcuyu arayabiliyorsunuz. Arayıp konuşmanız gerekiyor. Burada mesela bir iletişim kurmanız gerekiyor. Hadi diyelim onu tamam uygulama üzerinden mesajlaşarak hallettiniz. İkinci bir sorun. Diyelim yolcuyu aldınız. Yolcu bırakma adresini yanlış girmiş. Sizin konuşup adresi yanlış girdiğini, uygulama üzerinden düzeltmesi gerektiğini ona söylemek zorundasınız. Çünkü farklı adreslere gittiğinizde farklı ücretler kazanacağınız için net olarak sizin kazancınızı alabilmeniz için doğru adresi girmeniz gerekiyor. Ya da yolcu yol üzerinde bir markette, benzinlikte durmak isteyebilir veya 2-3 kişi olabilirler. Bir kişi yol üzerinde bir yerde inmek isteyebilir. Bu gibi durumlarda sizin yolcu ile konuşup uygulama üzerinden durak eklemesi gerektiğini ya da farklı bir adrese gitmek istiyorsa da bunu yine uygulama üzerinden değiştirmesi gerektiğini anlatmanız gerekiyor. Üçüncü bir sorun, bazen özellikle yaşlı kesim aracınıza bindikten sonra size mobbing uyguladığı oluyor. Ülkeme neden geldin, ne zaman döneceksin, vergilerini düzgün ödüyor musun gibi sizi sanki burada ülkesini işgal etmeye gelmişsinizcesine muamele uygulayan kişiler tabii ki oluyor. Ya da yolcu aracınıza bindi, ne bileyim tipi hoşunuza gitmedi, hal hareketi hoşunuza gitmedi ya da bir sorun sıkıntı gördünüz. Aracınıza binse bile yolcu ile konuşup yolculuğu iptal edeceğinizi, aracınızdan inmesi gerektiğini ona anlatmanız gerekiyor.
Tabii ki o esnada ben durun çeviriyi açayım, dur al oku falan mevzuları çok fazla zaman alıyor ve diyelim ki yolcuyla hiçbir sorun yok, götürüyorsunuz ama yine sizden yolcu bir istekte bulundu. Çeviriyle uğraştığınız için yolcu bu kez size Uber'e şikayet ediyor. Diyor ki iletişim sorunları var. Bu kez çok fazla şikayet aldığınızda Uber'in hesabınızı kapatma sorunu olabilir. Burada dil bilmeden çalışan kişiler tabii ki var. Benim arkadaşlarım da var. Ama dediğim gibi yani her gün bir sorun oluyor. Taksilerde şu anda çok fazla denetleme olmaya başladı. Sizi polis çevirdiğinde ona derdinizi anlatabilirsiniz. Farınızın yanmaması burada bir suç. Farınız patlasa bile eğer siz derdinizi anlatamıyorsanız polis de zaten devletin hazinesine para gireceği için size özellikle ceza yazıyor. Siz mesela az önce patladı farınız fakat fark etmediniz ama bunu dinlemiyor. Çünkü siz Translate'e yazdım, alın bunu okuyun falan diyene kadar zaten polis bu diyor daha dil bilmiyor. Benim ülkemde ben diyor bu kişiye neden hani bir yardımcı olayım gibisinden düşünüyor. Ve size direkt cezayı yazıyor. Fakat benim farımın patladığı, hatta ikisini farlarımı açmayı unuttuğum zamanlar bile oldu. Polisin iyisine denk gelirseniz, kötüsü tabii ki size direkt farın kapalıysa direkt bu ceza işlemi uygulanıyor. Fakat dil biliyorsanız konuşarak bir ihtimal bunu kurtarabilirsiniz. Ya da dediğim gibi denetlemelerde polis size taktıysa eğer, sağlık çantanızda makas var mı? Farınızda çatlak var mı? Aracınızda herhangi bir eksik var mı? Yangın tüpü sabit mi? Reflektörünüz var mı? Bunun gibi bütün hepsini kontrol ederek bir sorun varsa illaki size onun da ceza yazdığı oluyor. Bu gibi durumlara düşmemek için İngilizce bilmenizde fayda var. Ben en başta polis beni durdurduğunda iyi niyetle yaklaşıyorum. Merhaba, iyi günler, nasılsınız? Bütün belgelerim tam, buyurun alın falan. Daha onlar sormadan uzatıyorum. Onlar da benim zaten hani herhangi bir sorun sıkıntım olmadığını düşündükleri için ufak bir kontrolle iyi günler deyip bırakıyorlar. Bu bence sorunların en büyüklerinden biri. Çünkü polis size lehçe konuşuyor. İngilizce de bilmiyorsanız lehçe konuşuyor ve siz onu anlamadığınızı söylediğiniz halde lehçe konuşmaya devam ediyor. Ve size bilmediğiniz nedenlerden dolayı cezai işlem uyguladığı oluyor. Siz bunu daha sonra öğreniyorsunuz ve yani mahkemeye başvurma falan filan olayı çok uzun süreceği için uğraşmazlar. Bu gibi durumlarla da uğraşmamak için dediğim gibi dil bilmenize fayda var. Ama yine de siz benim için sorun değil, ben çevirilerle konuşurum ya da oraya geleyim ben konuşarak geliştiririm diyenleriniz varsa tabii ki yapılabilir. Neden yapılmasın? Ben buraya geldiğimde İngilizcem yok değildi, vardı. Çok iyi bir seviyede değildi. Ama konuşarak geliştirebiliyorsunuz. Ama hiç bilmiyorsanız ben az da olsa İngilizce öğrenerek buraya gelmenizde fayda görüyorum. Çünkü dediğim gibi bu gibi sorunlar her gün başınıza geliyor.
Ve bunları mecbur konuşarak halletmeniz gerekiyor. Bunlar karşılaşabileceğiniz sorunlardan birkaç tanesiydi. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.